Diye. Kardeşler, etrafımızdaki insanların dindar olmasına vesile olabilirsek bu ülkeyi değil Amerika, Amerika'nın ağa babaları, papaları, mapaları bile gelse dokunamazlar. Hiçbir şey yapamazlar. Bir nakil yapacağım. Başımdan geçen bir hadise. Askere gittiğimde 2000 yılında gittim. Bölük komutanı bizi topladı yemekhaneye. Orada bir konuşma yapacak. 100 tane asker. Bölük komutanı karşı tarafta. Yanında rütbeliler falan var. Komutan birkaç dakika konuştuktan sonra aniden ortaya bir soru attı ve şöyle dedi. Askerlik mecbur olmasaydı buradan hanginiz askere gelirdiniz? Konuyla alakası yoktu. Bir anda bu soruyu ortaya attı. Hemen elimi kaldırdım. Elimi kaldırdıktan sonra sağa sola baktım. Bir tane el kaldıran yok. Kardeşler, 100 kişinin içinde tek el kaldıran benim. 15-20 saniye sonra 4-5 tane daha el kalktı. Komutan da şöyle dedi, geçti. Gerçek, doğru olan, içte olanın dışa yansıması ilk hamlede olur. Ben soruyu 20 saniye önce sordum. İlk elini kaldıran bu adam. Neden bu adam elini kaldırdı biliyor musunuz dedi askerlere. Çünkü bu adam 5 vakit namaz kılıyor. Bölük 100 kişi, 5 vakit namaz kılan 2 kişi. Ülkenin askerlerinin geldiği hale bakın. 2000 senesiydi. 17 sene önce. Allah'a hamdolsun şu anda işler çok daha değişik. Asker kardeşlerimden mesajlar geliyor. İşler değişti. Neden? Neden dindar bir adam askere gitmeyi ister? Çünkü bizim dinimiz İslamiyet'te en büyük ibadetlerden bir tanesi nedir? Nöbet tutmaktır. Nöbet tutmak. Muhammed Aleyhisselam ne buyurdu? Övgüler ve selam Efendimin üstüne olsun. Sabaha kadar nöbet tutan bir göz cehennem ateşinde yanmaz. Allah korkusuyla ağlayan bir göz cehennem ateşinde yanmaz. Bunlar iki tane farklı hadis-i şeriftir. İlk söylediğim hadiste ne diyor Muhammed Aleyhisselam? Sabaha kadar nöbet tutan bir göz. Askerlerin vazifesi nedir? En önemli vazife sınırlarda nöbet tutmaktır. Bu asker bir saat nöbet tutsa, ben evimde sabaha kadar namaz kılsam, bu askerin yaptığı işin yanına yaklaşamam. Mümkün değil. Çünkü cihattadır o. İşte bunun adı İslamiyettir. İslamiyet'i gençlere öğrettiğin zaman ne olur? Ölümden korkmayan bir nesil ortaya çıkar. Ölümden korkmayan bir orduyu yok edebilecek bir ordu yeryüzünde yoktur. Mümkün değil. Allahü Teala ayet-i kerimede buyurdu. Size elîm bir azaptan sizi kurtaracak ticareti öğreteyim mi?
Allah'ımız buyuruyor. Elim bir azaptan sizi kurtaracak ticareti öğreteyim mi? Tüccarlar, o çanta satıp para alanlar var ya, çanta para, para çok amel, para çok amel yapanlar var ya, ticaret, Allah bize ticareti öğretiyor. Size çok ağır, elim bir azap. Bundan kurtulacağınız bir ticaret öğreteceğim size. Nedir o ya Rabbi? Allah'a ve Resulüne iman edin. Ve Allah yolunda mallarınızla ve canlarınızla cihad edin. Şimdi bu ayet-i kerimeyi bilen bir genç bir savaş durumu ortaya çıksa ölümden korkar mı? Ölümden korkmayan bir genci senin tankın, topun, bilmem neyin, uçağın falan durdurabilir mi? Durduramaz. Durduramaz. İşte buna dindar nesil denir, dindar gençlik denir. Bunu başardığımız zaman dünyanın bütün üç tanrıcı ülkeleri geriye çekilir. Tıpkı Osmanlı zamanında olduğu gibi biat etmek zorunda kalırlar. Birleşik Krallık hariç bütün ülkeler bize biat etti diyor Osmanlı Paşası. Sadece Birleşik Krallık biat etmedi. Adamlar üç tane tanrıya iman ediyor. Sen tek Allah var diyorsun ve sen miskinsin, pısırıksın.